Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda bana yine canlı yayınlarda hunharca ve defalarca takriben 4 milyar 313 bin kere falan sorulmuş bir soru üzerine operasyon yapacağım. Kanama zehir açık olmadan ustalık nasıldır? Bir de bununla ilgili yardımcı olalım. Tüm ustalıklarımı gördüğünüz gibi sıfırladım arkadaşlar. Alayını sıfırlamış durumdayım. Peki kanama zehir kapalı ideal ustalık bence nasıl? Burada tabii saldırı, savunma ve beceri kombinasyonu yapacağız. Savunmada biliyorsunuz normalde kanama zehir açıkken arkadaşlar buradaki pıhtılaşmayı da fulliyorduk. Bu bizim için gerçekten çok önemliydi. Ama şu anda önemsiz bir hale gelmiş oluyor. Yani 3 tane ustalığı direkt buradan toparlamış olacağız. İlk olarak şöyle bir şey yapalım. Temel bazda hemen ustalıklarımızı verelim. Burası saldırı bölümü olsun. Bu iki taneden vermemiz arkadaşlar zaruri, vermek zorundayız. Delmeye bir tane verelim. Bir tane kalsın. Hemen şuradan ustalıkları açalım. İsabet kısımlarını açalım. Yani temel bazda bir verelim. Ondan sonra nereye neden yükleneceğimize bakalım. Şu ana kadar yaptıklarım arkadaşlar bana hem başlangıç hem de temel. Yani bunları mutlaka bu şekilde vermeniz lazım. Yani saldırının temeli, bunu da fulllediğim zaman size göstereyim. Mesela şeydir. Oyuncuların mesela full 60 seviye değildir. Ustalıklarının tamamı yoktur. Peki başlarken nasıl yapmak lazım tarzında bir şey varsa saldırı başlangıcı budur arkadaşlar. Saldırının başlangıcı budur. Yani hem yeni başlayanlar için hem de ileri seviyede oynayıp kanama zehir açmak istemeyen arkadaşlar için başlangıç olayı bu. Biraz daha iyiyseniz, yani artık 60 level olmuşsanız ve ustalıklarınızın tamamı varsa elinizde, biraz daha saldırı gücünü arttırmak lazım. Şuradan arkadaşlar şöyle bir mevzu var. Burada saldırı gücünüzü %7.2 arttırıyorsunuz. Güzeldir. Biz biliyorsunuz %10'lar için bile neler yapmıyoruz. Ama sağlığınızı da aynı oranda %7.2 gibi bir rakamla düşürüyorsunuz arkadaşlar. Yani 100 sağlığınız varsa 7'si gitmiş oluyor. Bu durumda ne oluyor? 1000 sağlığınız varsa 70 sağlığınız gitmiş oluyor arkadaşlar. 10.000 sağlığınız varsa 700 sağlığınız gidiyor. 30.000 sağlığınız varsa bu sefer arkadaşlar 2100 gibi bir sağlık barınız azalıyor. Ama buna karşı da saldırı gücünüz artıyor. Bunu şu şekilde düşünürsünüz. Eğer kendinize çok fazla temas ettirmiyorsanız veya sağlam siper atabiliyorsanız saldırı gücü fena değildir. Ama yine saldırı gücünü de şu babda düşünün. Yani 2 arttırıyor arkadaşlar. Peki bu ne demek oluyor? Yani 100 saldırı gücünüz varsa 107'ye çıkartıyor. 1000 saldırı gücünüz varsa 1070'e çıkartıyor arkadaşlar. Eğer 3000 saldırı gücünüz varsa da bu sefer 3210'a çıkartıyor. Yani artı 200 ekliyor. Tabi sizin 200'ünüz rakibi ortalama düz vuruşlarınızda nasıl söyleyeyim 40-50 civarı falan yansıtır. Yani o kadar bile yansıtmayabilir. 40-50 civarında yansıtır. Bunu 10 kere vurduğunuzda rakibi 10 combo olarak düşündüğünüzde arkadaşlar 500 artı hasar vermiş olursunuz. 100 kombolu bir mevzuda da 5000 hasar vermiş olursunuz. 100 komboda. Bunu bu şekilde düşünmeniz lazım. Eğer gerçekten çok güçlü saldırılarınız varsa sağlığınızdan kısmanıza gerek olmaz arkadaşlar. Burası temel bazda devam edeceğim. Mesela bu sağ taraflar falan filanlar var ki ben suikast ustalığını çok tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Savunmaya geldiğimizde yine savunmada arkadaşlar temel bazda bazı şeylerimiz var. Vermek zorunda olduğumuz. Mesela blok performansını mutlaka yükseltmeniz lazım. Yani özellikle siper yapan oyunculara karşı ki oyunuzdan %80'i siperle geçen bir mevzu. Onun dışında kusursuz bloğu mutlaka arttırmanız lazım arkadaşlar. Bu ikisini fulllemenizi ben şiddetle tavsiye ediyorum. Bundan sonra olur da rakipten bir zayıflatıcı yeme ihtimaliniz olur. Birçok yerde bunlar olur arkadaşlar ve güzeldir. İrade gücünü fullemeniz lazım. Bunu da kesinlikle tavsiye ederim. Ama kanama zehri kapalıyken açmasanız da olur. Belli başlı yerlerde iş yaparken belli başlı yerlerde iş yapmaz. Ama ben dediğim gibi arkadaşlar tavsiye ederim. Mesela buna verin. Bu tabii ki toparlanma gerçekten önemli bir mevzu. Bunlar önemli mevzular arkadaşlar. Özellikle iyileşebilen mesela bunu ama tabii olabilmesi için diyor ki işte bunun gerisinde kalan kısmına en az 15 tane vermen lazım ki bu şart olayları bence kesinlikle saçmalık. Ama işte yani bir şey yapamıyoruz abi, üstümüze benzin döküp kendimizi yaksak bu saçmalıkları anlatamıyoruz firmaya. 14 tane savunma ustalığı vermişim. Bir tane daha vermem lazım. Merheme veriyorum. 5-5 bassın. Şimdi bunu fullüyorum arkadaşlar. İrade gücünü fullüyorum. Sağ tarafın daha devamının arkadaşlar yani şu kısmın artık benim için bir önemi yok. Çünkü kanama zehirim kapalı. Kanama zehri kapatıyorum. Beceri bunlar hep temeller arkadaşlar. Hep temel bazda yani sıralaması ve temelden gittim. Yani şuradan başladık. Şuraya geldik. Sonra blok performansı. Sonracığıma düzeltiyorum. Kusursuz blok. Merheme 2 kere verdik. Toparlanmayı 3 kere verdik ve tabii ki bunu da 3 kere verdik. Bunlar hep temel. Yani full ustalığınız olmasa bile bunları yapmalısınız arkadaşlar. Siperi şiddetle tavsiye ediyorum. Elektrik veririm eğer yapmazsanız. <laughs> Abi siperi bir kere fullleyin. Çevikliğe bir kere verin. Defans atarken üst seviyedeyken biz bunları beşliyoruz.
Ondan sonra afallatmayı tabii ki mutlaka ve mutlaka fullliyorsunuz arkadaşlar. Sersem sürenizin uzaması lazım. El becerisini bir kere verdik. Bunlar arkadaşlar temel bazda yapılanlar. Şu anda elimde 18 tane daha ustalığım kaldı. Yani normalde 59 tane ustalık kullanabiliyoruz. Yani 60 levelde niye 59 ustalık? O da ayrı bir şey ama. Neyse abi. Yani 59 ustalık var ki arkadaşlar biz 18 tanesini stepne sakladık. Şu temel, yani oyuna yeni başlayanlar ve orta seviyedeki arkadaşlar için ustalık tavsiyem kesinlikle bu şekildedir. İlk olarak ustalıklarınızı bu şekilde hazırlayın arkadaşlar. Mesela şuradaki isabet olayı daha fazla kritik atma şansınızı arttırırken bu da kritik attığınızda daha fazla hasar vermenizi sağlar arkadaşlar. Bu kritik attığınızda rakibin zırhını belli bir oranda yok sayar. Mesela kritik vuran güzel hero'larınız varsa Corvus, Ghost tarzında. Ama fark etmez. Hero'nun en yüksek hasarı her zaman arkadaşlar kritikleridir. O yüzden bunu da yükseltmeniz, yani bunu da fulllemenizi size tavsiye ederim. Gel bakalım. Eğer labirent tarzı yerlerde oynuyorsanız hani %40'lık diriltmeler falan yapıyoruz ya, bu da sağlığınız %50'nin altına düştüğünde saldırı gücünüzün toplamda arkadaşlar %20 artmasını sağlar. Bu da çok güzel bir ustalıktır. Bunu da en azından bir kere bile olsa tavsiye ederim. Savunma ustalığıyla ilgili başka bir şey tavsiye etmem. Yani eğer çok şeyse bu enerji direnci ama enerji saldırısı çok aman aman değil. Lakin bunu bir kere verdiğinizde fiziksel direnci arkadaşlar 160 olarak, 160 puan olarak arttırabilirsiniz. Bu da arkadaşlar size yapılacak olan fiziksel saldırıların hasar verdiği etki hasarını azaltacaktır arkadaşlar. Yani güzel bir savunma ustalığıdır. Enerji o kadar etkili değil. Zaten dikkat ederseniz enerjiyi altınla açtırıyor. Ama fiziksel direnci arkadaşlar krediyle açtırıyor. Bunu da yaparsanız defansif anlamda daha güçlü hale gelmiş olursunuz arkadaşlar. Mesela şöyle bir şey bakalım. Bu 160 fiziksel direnç aslında nedir? Ona bir bakalım. Mesela şöyle içinde fiziksel direnci olan kim var mesela? Sanki Luke Cage'de vardı öyle bir şey. Dur bakayım. Nerede bizim Luke Cage'imiz? Çalmadılarsa burada bir bakalım. Var mı içinde fiziksel direnç? Çok hatırlamadığım için bir şey diyemiyorum. Yok, burada yazmıyor. Zaten buralarda fiziksel direnç diye bir şey de yazmıyormuş. Neyse. Ama fiziksel direnci kesinlikle arkadaşlar tavsiye ederim. Kesinlikle fiziksel direnci eğer savunma ağırlık koyacaksanız tavsiye ediyorum. Temel bazı size tavsiye edeceğim bu kadar. Bundan sonrası lükse kaçıyor arkadaşlar. Mesela rakibe saldırırken rakibin etkilerini azaltmak için bunu tavsiye ederim. Korkutma çok güzel bir şeydir. Rakibi sersemlettiğinizde hem yenilenmesi hem de güç barının dolumunu arkadaşlar azaltıyorsunuz.
%10 maxladığınızda %30 oranında ki bu çok yüksek bir rakam. Çok yüksek bir rakam. Bunu tavsiye ederim. Sakinleştirme var. Rakibe yine sersemlettiğiniz, yani özellikle siper attığınız arkadaşlar. Bunun boyunca işte yetenek isabeti %10 azaltır. Bu çok bir şey değil. Bu çok aman aman bir şey değil açıkçası yani. Sersemken zaten çok bir şey yapamıyorlar. O yüzden korkutmayı tavsiye ederim. En az bir tane verin dursun. Tabii ki maxlasanız da sıkıntı yok. Bu tarafla ilgili artık bir işimiz kalmadı. Saldırı babında %7.2'lik bir saldırı gücü var burada. Ben daha çok saldırıyı sevdiğim için 2000'lik bir şeyi çok önemsemeyeceğim saldırı. 2K düşük olsun diyeceğim. Yani şöyle oluyor arkadaşlar. Şampiyonlara gelelim. Mesela bir R5 karakterime gelmek isterim. Mesela Kaptan Marvel'a geliyorum arkadaşlar. Kaptan Marvel'ın şu anda sağlığı bende 40.900 gözüküyor. Ama aslında 43.300'müş. Yani şöyle diyeyim, 41.000 43.000 arası 2000'lik bir sağlık oynaması var. Buna karşılık da saldırı gücü normalde 2965 iken 3200'e çıkıyor arkadaşlar. Yani 300'lük bir birim arttırıyor. Ortalama bu da bana 70, 80, 100 civarında, ortalama her komboda 100 civarında, kritik geçse tabii ki bu rakamda da arkadaşlar. 100 civarında bir saldırı gücü veriyor. 10 komboda 1000 vururum, 100 komboda 10.000 vururum ya da 50 komboda 5000 vururum. Nerede oynayacağınızı düşündüğünüze göre değişir. Benim için 40.000 gayet güzel bir rakam arkadaşlar. Gayet güzel bir rakam. 12 ustalığım daha var. Bunlara da devam edeceğim. Bir tane buna vermenizi yine tavsiye ederim arkadaşlar. Ya sağlık %50'nin altına düştüğü zaman da yakışıklı yakışıklı vurmaya devam edersiniz. Burada geri kalanınız çaresizlik, derin yara ve suikastçiye verebilirsiniz arkadaşlar. Suikastçı şöyle bir şey. Rakibin sağlığı %18'in altına düştüğünde arkadaşlar sizin saldırı gücünüz %60 artıyor. Çok güzel. Yani oyunun sonlarına doğru, o heyecanlı kısımlara doğru saldırı gücünüz bir anda %60 artıyor arkadaşlar. Ve tabii ki aynı zamanda rakiplerin yetenek isabeti de düşüyor. Şöyle bakalım. Canı %18'in altında olan düşmanlara karşı şampiyonlar %20 saldırı kazanır diyor. Ve yetenek isabeti, savunma yetenek isabeti %12 düşer. Siz bunu maksadınızda saldırı gücünüz %60 artıyor. Savunma yetenek isabeti de %20 düşüyor. Aslında böyle bakınca da hiç fena durmuyor değil mi? Ama sağlığın son %18 arkadaşlar. Yani 100.000 sağlığı olan bir adamın 18.000 sağlığı kaldığı zaman, işte 200.000 can olan bir adamın ittifak savaşlarından bahsedeceğim özellikle. Bu arada labirentlerde açabilirsiniz. Labirentlerde çok etkilidir. 200.000 can olan bir adamın ittifak savaşlarında ki çok kolay bulamazsınız. Ancak mini bosslarda, gerçi artık R3'ler olmaya başladı ama yani 200.000 can olan adamın 36.000 canı kaldığında. Abi zaten ben <laughs> adamın 164.000 canını almışım. Gereken 36 binde bir şekilde alırım diye düşünüyorum. Tabi 200 binlik adam geliyorsa sizde de mutlaka bir R5, R ya da R3'ler falan, R2'ler vardır mutlaka diyorum. O yüzden bunlar bana çok şey gelmiyor. Yani boss kesimi için okey ama onun dışında çok da şey gelmiyor. Peki başka bu 11 taneyi nereye vereceğiz?
Bu korkutmayı dediğim gibi arkadaşlar fullleyebilirsiniz. Bu bayağı işinize yarayacak. Yani rakibe siper atıp vurduğunuzda rakipten daha hızlı güç barı dolduracaksınız. Ben size onu söyleyeyim. Saldırıya geldiğinizde burada bunu fullleyebilirsiniz. İsabeti arttırarak arkadaşlar daha fazla kritik atma şansı kendinize sağlayabilirsiniz. Ben düşük isabeti de fullleyeceğim arkadaşlar. Böylece daha fazla kritik atma şansım olacak. Hop. Geriye kaldı 5 tane arkadaşlar. Bu 5 taneyi de daha sağlam durabilmek için arkadaşlar bir tane enerji direnci vereceğim. 4 tane de fiziksel direnç vereceğim. Bu şekilde arkadaşlar çok dengeli bir şekilde her yerde kullanabileceğiniz hem saldırı gücü olan bu fiziksel direnci mesela niye 100 fullledim arkadaşlar? Hani az evvel şurada %7.2 sağlığım azaldı ya saldırımı yükseltirken. Bir yerden de onu tolere ediyorum. Yani rakibin bana vuruşlarında hasarını daha da kırmak için yaptığım bir şey. Arkadaşlar bu gerçekten çok muazzam ve dengeli bir ustalıktır. Dengeli adı üstünde dengeli arkadaşlar. Her iki tarafa da saldırıdan da birazcık kırpıyorsunuz. Biraz da savunmadan kırpıyorsunuz. Her ikisine de oldukça dirayetli bir şekilde duruyorsunuz. Bir de yanlışlıkla bunun yanına güzel bir iki sinerji yaparsanız, sinerjili bir ekiple girerseniz gerçekten tadına doyulacak arkadaşlar bir ustalık haline gelir diyorum. İnşallah faydalı olmuştur arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kafanıza takılan bir şey varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Ben gerekirse onları cevaplayacak bir video daha çıkartırım. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.